Merhaba arkadaşlar. 5018 sayılı
Part 4'ten devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi 5018 sayılı kanun çerçevesinde merkezi yönetim kapsamındaki kamu idarelerinden biri değildir? Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, Orman Genel Müdürlüğü, Türkiye Bilimler Akademisi, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu. Doğru cevap Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu arkadaşlar. 5018 sayılı kanuna göre aşağıdaki idarelerden hangisi özel gelir kullanabilir? Türkiye Büyük Millet Meclisi, Galatasaray Üniversitesi, Sermaye Piyasası Kurulu, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu, Türkiye Büyük Millet Meclisi arkadaşlar. 5018 sayılı kanuna göre üst yöneticiler hakkındaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Bakanlıklarda üst yönetici müsteşardır. İl özel idarelerinde validir. Belediyelerde belediye başkanıdır. Üniversitelerde herhangi bir dekan olabilir. D seçeneğidir arkadaşlar buradaki doğru cevap. 5018 sayılı kanuna göre üniversitelerin bütçeleri aşağıdakilerden hangisinin içerisinde yer alır? Özel bütçe, genel bütçe, ek bütçe, geçici bütçe. Özel bütçe içerisinde yer alır arkadaşlar. 5018 sayılı kanuna göre bütçe ilkeleri ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? Bütçeler ait olduğu yıl başlamadan önce Türkiye Büyük Millet Meclisi veya yetkili organlarca kabul edilmedikçe veya onaylanmadıkça uygulanamaz. Bütçelerde gerekmesi halinde bütçe dışında hususlara yer verilebilir. Kamu idarelerinin tüm gelir ve giderleri bütçelerinde gösterilir.
5018 sayılı.
Buradaki doğru cevap bütçelerde gerekmesi halinde bütçe dışında hususlara yer verilebilir arkadaşlar. 5018 sayılı kanuna göre ödeneklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Cari yılda kullanılmayan ödenekler bir sonraki yıla devredilir. Merkezi yönetim kapsamındaki kamu idarelerinin bütçeler arasındaki ödenek aktarmaları yönetmelik ile yapılır. Örtülü ödenek Cumhurbaşkanının, Başbakanının ve ailelerinin <clears throat> kişisel harcamaları ile siyasi partilerin idare, propaganda ve seçim ihtiyaçlarında kullanılamaz. Bütçelerde öngörülen hizmetler için yedek ödenek konulamaz. Doğru cevap C şıkkı. Örtülü ödenek Cumhurbaşkanının, Başbakanın ve ailelerinin kişisel harcamaları ile siyasi partilerin idare, propaganda ve seçim ihtiyaçlarında kullanılamaz arkadaşlar.
7. soru 5018 sayılı kanuna göre gelirlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Vergi, resim, harç ve benzeri mali yükümlülükler kanunla konulur, değiştirilir veya kaldırılır. Herhangi bir gerçek veya tüzel kişi tarafından kamu hizmetlerinin karşılığı olarak veya kamu hizmetleriyle ilişkilendirilerek bağış veya yardım toplanamaz, benzeri adlar altında tahsilat yapılamaz. Kamu yararına kullanılmak üzere kamu idarelerine yapılan şartlı bağış ve yardım yapmak mümkündür. Bağış ve yardımlar kullanılmadığı veya amaç dışı kullanıldığı için geri istenildiği takdirde bütçeye gider kaydıyla ilgilisine geri verilmez. Burada doğru cevap bağış ve yardımlar kullanılmadığı veya amaç dışı kullanıldığı için geri istenildiği takdirde bütçeye gider kaydıyla ilgilisine geri verilmezdir arkadaşlar. <clears throat> Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Kanunların öngördüğü şekilde yetkili kılınmamış birçok gerçek veya tüzel kişi kamu adına tahsilat veya ödeme yapamaz. Bu kanunda belirtilen para cezaları ilgili kamu idaresinin üst yöneticisi tarafından verilir. Kamu zararı, kamu görevlilerinin kasıt, kusur veya ihmallerinden kaynaklanan mevzuatta aykırı karar, işlem veya eylemleri sonucunda kamu kaynağında artışa engel veya eksilmeye neden olunmasıdır. Harcama sonrası dış denetim Danıştay tarafından yapılır. Buradaki doğru cevap harcama sonrasında dış denetim Danıştay tarafından yapılırdır arkadaşlar. <clears throat> 9. 5018 sayılı kanunda belirtilen kamu zararları ve para cezaları kaç yıl sonra zaman aşımına uğrar? 10 yıl sonra arkadaşlar. 5018 sayılı kanuna göre aşağıdaki iç denetim ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? İç denetim iç denetçiler tarafından yapılır. İç denetici görevinde bağımsızdır. İç deneticiye asli görev dışında hiçbir görev verilemez ve yaptırılamaz. İç denetçi olabilmek için 657 sayılı kanunda yer alan genel şartlar dışında bir şart öngörülemez. Doğru cevap D şıkkıdır arkadaşlar. İç denetçi olabilmek için 657 sayılı kanunda yer alan genel şartlar dışında bir şart öngörülemez. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Sınavlarınızda başarılar dilerim.